Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olur. Evet, yay burçları için kapattım. Yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili yaylar. Umarım güzel bir hafta olsun sizin için. Hanenize gelecek olan küçük küçük kısmetler var. Böyle arka arkaya ya müjdeli haberler veya işte parasal anlamda bazı haneye girecek olan şeyler var para olarak. Onun dışında içsel olarak bir takım sıkıntılarınız var. İçinize bastırdığınız duygular olabilir. Çözemediğiniz konular olabilir. Çevresel olarak da bir takım sıkıntılarınız var. Ya da çözülmeyen bir problem var. İşte iş yeriniz olabilir, aile bireyleriyle ilgili olabilir. Sanki çevrede de bir sıkıntı var ya da onlardan etkileniyor olabilirsiniz. İçsel olarak da bazı sıkıntılarınız varmış gibi duruyor. Arada kalmış bir konu ya da arada kalmış olan biri var. Yani arada kalmış bazı şeyler var. Yani ya iki kişinin arasını yapmaya çalışan birisi olabilir veya işte arada olan yani çözülemeyen bir konu da olabilir. Bununla ilgili sanki böyle bir gelişme olacak ve bu çözülme yoluna gidecek gibi. Hemen belki değil ama bununla ilgili güzel gelişme alabilirsiniz. Arka arkaya sanki şeyler var. Halletmeniz gereken şeyler var hayatınızda. Yani arka arkaya işte işleriniz var, sıralamışsınız. Şunu da yapmam lazım, bunu da yapmam lazım, bunu da yapmam lazım. Yani ya da hayatla ilgili planlarınız olabilir. İşte ben şurayı okuyasanız şurayı işi bitirip çalışacağım, şurada yaşayacağım falan olabilir. Bir takım planlarınız var. Bununla ilgili kaygılarınız da var aslında. Belki de işte evleneceksiniz, evlilikle ilgili bir kaygınız olabilir ya da ne bileyim burada maddi anlamda bir kaygınız da olabilir. Beşli bir zamanda bazı aydınlanmalar yaşıyorsunuz. Yani hayatınızda zor olan şeylerle ilgili biraz daha böyle önünüzü görmeye başlayacaksınız. Onu söyleyebilirim sevgili yaylar. Ve yapmak istediğiniz iki ayrı yol var. Hatta üç yol var ya da planınız. Bunlardan ikisi sanki biraz tereddütlü de bir diğeri daha böyle sizin için açık ve aydınlık. Bu şu da olabilir. Önünüzde bir, yani üç yol, üç seçenek olabilir hayatınızla ilgili. Daha böyle yakın gördüğünüz şeylerle ilgili bir karışıklık ya da bulanıklık olabilir. Daha böyle üçüncü plandaki bir işiniz daha açık olabilir. Böyle bir durum var. Veya üç yol ama bu yollardan sadece bir tanesi daha açık ve net gibi gözüküyor.
hayatınızda. Kemikler ya sanki böyle bir durum var. İşte spor yapıyorsanız dikkat edin, bir yaralanma olabilir, bir düşme durumuna girebilirsiniz. Sanki burada bir durum var. Yani ani bir olay da olabilir bu ya da işte kemiklerle ilgili bir durum da olabilir. Ya da spor yapıyorsanız dediğim gibi dikkat edin. Bakın alacağınız çok güzel, hemen alacağınız çok güzel. Tabağınızda da var, burada da var. Bu sizi mutlu edecek şeyler de yaşayacaksınız. Haberler ya da sıkıştığınız bir konuda rahatlama, parasal anlamda bir destek olabilir. Ve hanenizle ilgili de bir rahatlama var. Yani rahat, böyle sıkıştığınız, istediğiniz bir konuda bir rahatlama var. Parasal anlamda ise para. Zaten böyle ek bir takım gelirler elde edeceksiniz sevgili yaylar. Rahatlayacaksınız yani. Belki sıkıştınız ya da çalışıyorsunuz, ek bir iş yapabilirsiniz. Yani böyle bir hanenize gelen ya da işte hanedeki diğer bireylerle ilgili bir durum da olabilir. Araba alma hayaliniz mi var? Sanki böyle çok güzel bir araba çıkmış. Bu haneden herhangi birinin de olabilir, sizin de olabilir. Haneye gelecek olan ya da bu isteğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir araba isteğiniz var. Gerçekten çok güzel. Yani böyle küçük küçük paralar, göz aydınlar, yani içinizde evet sıkıntı var. Çevresel de bir takım şeylere sıkılıyorsunuz ama biraz da sanki hırs yapıp kafaya da takmış olabilirsiniz bazı şeyleri. Uzun yolda biri mi var beklediğiniz ya da sizi biri bekliyor olabilir. Uzun bir yol var. Burası da burada bir sanki bir yani bu yolla ilgili ya bir nasıl söyleyeyim? Bir sapma var. Şöyle düşünün. Birini bekliyorsanız gelecekse gecikebilir, sapabilir ya da ne bileyim o kişiyle sorun yaşıyor olabilirsiniz ya da o kişi gelmek istiyor bir türlü gelemiyor olabilir veya siz gitmek istiyorsunuz gidemiyor olabilirsiniz. Yani burada bir evet yol açık sıkıntılı bir şey değil de ya burada bir gecikmeler, bazı konular gündemde olacak. Onu söyleyebilirim. Kilo ile ilgili problem mi yaşıyorsunuz ya da işte kilo ya da işte karnınızda bir şişlik gibi bir şey mi var? Sanki böyle bununla ilgili ama bir rahatsızlık var. Hani bir insan kilolu olabilir ama burada bir sizi rahatsız eden ya bir ağrı var ya da işte kilo ile ilgili rahatsızlığınız var. Hani bu sizi rahatsız edebilir ya da işte vermen gerekiyor diyebilir bir doktor size bunu. Bununla ilgili bir durum var.
Ya, tabii hepiniz için geçerli değildir ama böyle bir konu var sanki. Bazılarınız için de geçerli olabilir. İlla ki hepiniz böyle değilsinizdir. Yani en ufak şeyde belki kilolu değildiniz. Kilo almaya başladınız. Ya ben zayıflamalıyım falan diyebilirsiniz. Rahatsız edebilir. Gerçekten hani bazılarınızda belki yağlanma, karaciğer yağlanması falan gibi bir durum da olabilir. Belirli bir zamanda çok seviniyorsunuz. Yani çok çok böyle güzel haberler gelecek arka arkaya belirli bir zamanda. Bu arada bir de şunu söyleyeyim. Hamile haberi alabilirsiniz ya da hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz bir yay kadını olarak. Burada birazcık hani ya böyle bununla ilgili sıkıntı yapmışsınız ya böyle çok beklediğiniz bir hamilelik veya işte biraz sorunlu bir hamilelik olabilir veya ne bileyim çok istekli değilsinizdir işte hamileymişim deyip çok böyle şey hani böyle sevinçli bir durum da olabilir. Ha, burada birazcık böyle bunun şeyi var. Hani biraz burukluğu var. Ne anlamda bilmiyorum. Sağlıkla ilgili bir durum da olabilir. Veya ne bileyim evlisiniz, ayrılmaya karar verdiniz, hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz ya da eşinizin hamile olduğunu öğrenebilirsiniz. Bu şey olabilir veya hamilelik var. Yani ortada böyle birazcık buruk bir şey. Onu bilmiyorum. Hani hamilelikte buruk olmak nasıl neye bir şeylere dayanıyordur mutlaka. Hani istenmeyen bir durum ya da işte ne bileyim sağlıkla ilgili bir durum da olabilir. Birazcık böyle bir durum var. Ama kötü bir şey değil zaten bu. E, dediğim gibi e, şöyle ay zamanı mıydı? Niye işte şöyleydi? Ay biz de iyi değildik aslında. Ya da ne bileyim bu şey de olabilir. Hani böyle evlilik dışındaki bir durum da mı olabilir? Şöyle, eğer çok isteyen biriyseniz evet, tabii ki mutlu olacaksınız ama birazcık ufak bir tedavi de mi olabilir? Böyle biraz burukluk var burada, o yüzden söylüyorum. Çok kötü bir şey değil ama dediğim gibi güzel ya da böyle bir onu atlatabilirsiniz. Bir hamilelikle ilgili bir sorun da yaşanılabilir. Onu söyleyeceğim. Güzellikler olsun inşallah sevgili yaylar. Mutlaka hani böyle bir hepinizin geçerli değil bu yorumlarım, genel bir yorum. Kötü bir şey olarak da görmedim tabii burayı ama yani dediğim gibi burada birazcık şey var <laughs> sanki. Ne yapacağım şimdi gibi durumu varmış gibi sevgili yaylar. İnşallah güzel bir hafta olsun. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.